Hasan çıkar mısın? Selamünaleyküm Fecir abi.
Aleykümselam, aleykümselam. Gel.
Müsait misin? Haberleri iyi.
He? Müsaitim, gel gel.
Abi bu Arnavut arkadaşlarla buluştum.
Ha.
Herhangi bir sıkıntı yok. Bizimle aynı düşünüyorlar. Kafa olarak da aynıyız yani. Aynı şeyleri konuşuyoruz. O iş tamam.
Tamam, güzel.
Abi bir de bu kale arkası tadilat muhabbeti vardı. O beğendiğin şirketten gittim. Abi heriflere bayıldım yani. Anlaştım adamlarla. Yaptığı eski işlere de baktım. Abi var ya Allah'ıma cıncık gibi diziyorlar ha her şeyi.
Tamam tamam. Güzel. Adliyeden bir haber var mı?
Abi vallahi bir hareketlilik olursa avukatlar arayacaktı. Aramadılar. Ama istiyorsan Hamdigillerle 2 dakika gidek bakak yani.
Yok oğlum, sen otur oturduğun yerde lan. Sen ne işin var adliyede?
Abi bu avukat topu çok kaşınıyor ya. Bana bir izin verdi, alak şu umudu kafasına alak abi, yeter artık ya.
Ya nasıl alacaksın affedersin Şamil adamın kafasına ha?
Fecir abi ben bu korkunun gözünü seveyim abi ya. Korkudan güzel bir şey mi var abi? Sen beni dinlemiyorsun ki. Abi bu herif şekil şükül yapıyor, parlak takım elbiseleri giyiyor, sağda solda her kameraya konuşuyor amına koyayım. Abi kendini kimse dokunamaz sanıyor ya. Korkmuyor abi, korkmuyor. Korkacak. Abi bunu alacaksın, ince ince işleyeceksin.
Ha?
Dokunulabilir olduğunu bilmesi gerekiyor. Biz böyle çok aslanı kedi yaptık biliyorsun.
Hı.
Bak sonra nasıl korkunun esiri olacak. Bana güvenmiyorsun ki.
İstanbul'un ortasında adam mı kaldıracaksın lan? Ben seni bunun için mi getirdim oğlum buraya?
Abi adam kaldırmak falan değil, bir karşılık vermek, gözdağı abi ya. Göttü tutuşacak abi senin adın geçince, göttünün tutuşması lazım ya. Abi ben senin sıfırın değil miyim? Orospu çocuğu ibne sağda solda caz yapıyor. Sana konuştuğu her şeyi bana demiş oluyor.
Her şeyin bir zamanı var Şamil'im. Her şeyin bir zamanı var değil mi? Ha? Bundan sonra nasıl olacağız demiştim ben sana, hatırlıyor musun?
Abi her şeyin bir zamanı var da.
Oğlum nasıl olacağız biz bundan sonra hatırlıyor musun? Bir şey konuşmuştuk seninle.
Sakin güç olacağız.
Ha.
Efendi gibi duracağız, işimize bakacağız abi, tamam da yani.
Aa, tamam. Hayallerimizin peşinden gideceğiz. Değil mi?
Abi bu ibne bize dert olacak diye çok canım sıkılıyor benim. Bana da bırakmıyorsun ki beni ya. Ah.
Hayallerimizin peşinden gideceğiz.
Abi senin yolun benim yolum biliyorsun. Dibine kadar ölmeyen orospu çocuğu.
Tamam. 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 Haydi bak hadi sen git. Haber ver, antrenmanı izlemeye geleceğim hadi.
Antrenmanı mı izleyeceksin?
He?
İyi tamam, sahayı açtırıyorum o zaman.
Hadi açsın.
Sahayı açtırıyorum. Hasan!